Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte PowerPoint sunum programında fotoğrafa şeffaflık verme işlemini öğreniyor olacağız. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Evet, PowerPoint sunum programını çalıştırdıktan hemen sonra boş sunu bölümüne tıklayalım. Şeffaflık vermek istediğimiz resmi ekleyelim. Evet, üst sekmeler arasından ekle, daha sonra resimler bölümüne tıklayalım. Evet, önümüze gelen alan üzerinden resmimizi seçip ekle diyelim. Evet, bu resmi sunum boyunca sürükleyip evet şeklini ayarlayalım. Evet, buradaki slide bölümü kadar bunu ayarladık. Daha sonra ekle bölümüne tekrardan tıklayıp evet burada şekiller bölümüne gelelim. Şekiller bölümünden dikdörtgeni seçelim ve tekrardan fotoğraf kadar bunu çizelim. Evet, daha sonra şekil ana hattı bölümünden ana hat yok bölümünü işaretleyelim. Daha sonra şekil dolgusu bölümünden de beyazı seçelim. Evet, bu alan üzerinden sağ tıklayıp evet burada en arkaya gönder bölümüne tıklayalım. Evet, aynısını resim için yapalım. En arkaya gönder dedik. Daha sonra evet burada dikdörtgen şeklimiz ön plana çıktı. Buna sağ tıklayalım. Evet, burada şekil biçimlendir bölümüne tıklayıp dolgu bölümüne giriş yapalım. Evet, burada saydamlığı gördüğünüz gibi burada istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi PowerPoint sunum programında fotoğrafa şeffaflık verme işlemini öğrenmiş olduk. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.